Merhaba arkadaşlar. Bu kanala video gelmeyecek. Birinci sebep neden diyorsunuz? Birinci sebep, bu telefon çok eskidi ve kendime yeni telefon aldım. İkinci sebep, bu telefonun çok kötü bir barınağı var ya. Üçüncü sebep, bu telefon şarjı çabuk bitiyor artık. Dördüncü sebep, çok sinirlendiğim için telefonu kırdım. Ama çalışıyor ya. Çalışıyor. Eski bu telefon eski ama güçlü. Çünkü kırılmadı. Sadece ekranında kırık var. Ekran gerçek ekranına bir bok bile olmadı ya. Yani şimdi ne desem, yan kanala bence benim bir yan kanala video atmam lazım ya. Ama önceden size bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Şu an benim eski kapağımda bir vücut var. O kafamda da bir taş var. Aslında ben kendimi Photoshop'tan değil bir uygulamadan kafamı kaldırıp taş koydum. Çok çok mükemmel olmasa da idare ettim. Bunu kapak fotoğrafı yaptım. Galiba benim o telefonda kırık, artık çalışmıyor. Tabire gittiğinde yan kanala video atarım. Bir de alt kanalım var. O alt kanalım neydi adı? Yıp mıydı ya? Yıp gibiydi. Yıp'tı herhalde. He, Yıp. Yıp kardeş. Gerçek adı ise Hop Yıp. Yıp. Ah be. Bunu istediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Eski kapak fotoğrafında ki vücut benim vücudum. Benim vücudum. Vücuduma bakın. Benim vücudum. <sighs> Bu dolap da benim. Hadi görüşürüz.